Yol yapan, kilometreyi e, elde etmiş araçları olan, yaş ortalaması olarak da yüksek olan bir sayıya e, ulaştığımızı ve bir an önce bizim bir otobüs yenilemesine ihtiyaç duyduğumuzu defalarca dile getirmiştik. Bu ihtiyacın farkında olduğumuz için ta bir buçuk seneden daha fazla, neredeyse iki seneye giden bir zaman dilimi içerisinde arkadaşlarım o zaman da yoğun bir çalışma yapmışlardı. üç yüz otobüs alımı ile ilgili açıkçası finansmanını da hazırladığımız doksan milyon euroluk bir bütçeyle meclisten de oy birliğiyle çıkarttığımız bir yetki almıştık ve bu kararı Ankara'da ilgili kurumlara göndermiştik. Fakat Cumhurbaşkanlığımız bir buçuk yıl onayda bekleyen bu kararla ilgili ne iki bin yirmi bir yılı için ne de iki bin yirmi iki yılı için yatırım planına bu sürece katmadı ve bu önerimizi yatırım planına almadı. Biz İstanbul'u her zaman şöyle bir bakış açısıyla uyarmıştık. İstanbul'un tek bir imzayla yönetilmesinin, tek bir anlayışla yönetilme riskinin bir insafa dayalı olarak bırakmayacağımızı ve bu yönde de her şeye rağmen, sıkıntılara rağmen, engellemelere rağmen çözüm bulacağımızı, bu konuda da kararlı olduğumuzu, İstanbul'un her şeye rağmen kaynak üretebilme becerisi olduğunu dile getirmiştik. Bunu aslında sadece burada değil, her alanda yerine getiriyoruz. İstanbul'da düşünsenize, birkaç yerde daha örnek verdim. Bir belediye göreve geliyor, seçim kazanıyor. Pazartesi göreve başlıyor. İşte aylardan Haziran iki bin on dokuzun son günü, Temmuz'un ilk günü. E, ne var kasamızda? Para olması lazım. Çünkü Temmuz'un ilk günü hazine payı yatar paraya, şey kasaya. Bir baktık kasada para yok. Niye? Tarihinden on beş gün önce, on beş gün önce hazine payını kasaya yatırıyorlar. bir milyardan daha fazla bir kaynak o zaman.
bir milyar yüz milyon lira civarında bir paraydı. Yetmiyor. Başka bir e, becayişten dolayı beş milyar civarında yine bir maliyeden bir para yatıyor. bir milyar altı yüz milyon lira civarında bir para yatıyor. Kasada maaşı ödeyecek parayı bırakın, onun yirmide biri kadar bir para dahi yok. altı yedi milyon liralık bir para. Koca İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde bu parayı bırakıyorlar. Diğeri on on beş gün içerisinde sağa sola istedikleri kuruma aktarılıyor, dağıtılıyor ve biz görevimizin başına geliyoruz. altı milyon lira koca İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin kasasındaki para. Bu para dağıtıldıktan sonra daha vahimi, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin onlarca yıldır en itibarlı ilişkisi olan kamu bankalarında, hani telefonu açsanız şu kadar parayı hesabınıza yollayacak kadar itibarı ve limiti olan, kredi limiti olan Büyükşehir Belediyesi'nin kredi limiti olduğu kamu bankaları diyor ki biz size sıfır lira verebiliriz. Niçin? Talimat geldi, kredi kullandırtamayız. Biz bu koşullarda dahi ilk günden itibaren belediyenin bütün çarklarını tıkır tıkır işlettiğimiz gibi birçok kurum ve kuruluşunda heba olmuş, ne yazık ki işlemez, işlemez hale gelen çarklarını da yeniden döndürmeye ve çalışmaya başladık. O bakımdan biz de bu insafa bu süreci bırakmayacağımızı dile getirdiğimizin bir örneğidir bugünkü burada gördüğünüz manzara. Yeter mi? Yetmez. Az önce genel müdürümüz söyledi. Ee, son yedi yıldır ve on üç yıldır alım yapılmamasının filoyu getirdiği durumu söyledi. Bu yetmez. İhtiyacımız var. Bizi engellemez iseler veya bazı bulduğumuz kaynakların önüne set kurmazlarsa daha hızlı hallederiz. Olmadı, seneye seçimde değişecek, ondan sonra halledeceğiz. Bir sene sonra her şey daha güzel olacak. Üç yıl bakım onarımlı, bakım onarım garantili garaj işletim modeli olacak şekilde hazırlanan şartnameler gereği arkadaşlarım geçen yılın Ağustos ayında yüz adet yirmi bir metre, altmış adet de yirmi beş metre araç alımı için ihaleye çıkıldı. İ E T T tarihinde ilk kez herkese açık bir şekilde canlı olarak bu ihale yayınlandı. Ve en avantajlı teklifi sunan Akia ve Otokar firmalarıyla da süreç Eylül ayında sözleşme imzalarak başlatıldı.
Her iki firmaya da bu süreçte bizimle işbirliği yaparak en optimum fiyatla, en faydalı süreci e, oluşturarak e, bu ihaleyi almalarından ve süreci çok güzel bir biçimde yönetmelerinden dolayı her iki firmaya da huzurunuzda İstanbul halkı adına teşekkür etmek istiyorum. Hem Akia'ya hem Otokar'a. Yani bu anlamda bir yönüyle de milli sanayiye destek olmanın da gururunu yaşıyoruz. Çünkü her iki firmamızda, Otokar'da, Akia'da milli sanayimizin ülkemizde üretim yapan iki kurumu. Tabii e, araçların yaşına bağlı olarak bazı olumsuzluklar yaşanıyor. Bazı bozulmalar, arızalar ya- yaşanıyor. Gençleşen filomuzla bunu daha da azaltacağız. Rutin bu arıza <laughs> demişken şuna değinmek istiyorum. Yani araçların bir arıza yapma oranı vardır. Yani sıfır arıza diye bir şey dünyanın hiçbir yerinde yok. Bizde de yok. Bizim de araçlarımızda bir arıza yapma oranı var. Ve bu oranın yıllar içerisindeki seyri sistematik olarak, matematiksel olarak İ E T T'nin verilerinde de var. Yani geçmişe dönük bugünlerde var olan bazı çok eskimiş filolardan ötürü kaynaklanan artışlar olsa da genelinde İ E T T'nin geçmişe dönük artan bir arıza oranı yok. Bazen dönem dönem ufak tefek artan olsa da daha çok daha az arıza verir duruma geldiğini ifade etmek isterim. Ama bir fark var. Bir fark var. Muhalefete düşmüş aklın bu işi deşifre etme ve buradan yani yüz elli yıllık bir kurumu çürütme pahasına, adını lekeleme pahasına ne yazık ki, ne yazık ki vazgeçmeden kötü propaganda ve karalama yapma üzerine kurdukları sistemin kamuoyuna dönük bir algısı var. Yoksa bu arıza var, her zaman var yani. on sene önce de vardı, beş sene önce de vardı, bugün de var. Hani her şeyde bir iş arama metodu üzerinden bunu ifade etmek isterim. Ama burada özellikle gençleşen filo ihtiyacı olduğunun altını çizelim. Buradaki yatırım yapma kararlılığımızın da altını çizelim. Yoksa gerçekten filomuza göre önemli bir yatırımdır yüz altmış araç. Ama bu kadar büyük filoya göre de ihtiyaç açısından çok daha yolumuz olduğunun da altını çizmek isterim. İhtiyacımız var. Ve yeni araçlarımızın aynı zamanda yola uygun hale getirilerek tasarlanması, yolcu şartları gözetilerek e, özel olarak üretilmesi de İstanbul için ayrıca bir kazanç.
Kullanılan metro tipi kayar kapılar ile yolcu iniş binişleri de, ki metroda ters yön e, tarafı da var bu işin. Bu anlamda e, iniş binişleri daha da kolay gerçekleşecek. Araçlarımızın yüksek yolcu kapasitesi sayesinde de aslında yolcu kapasitesi tarafından baktığımızda yüzde on kapasitemiz artmış olarak olacak. Tek seferde taşınan yolcu sayımız bu anlamda e, metrobüs hattındaki kapasiteyi de rahatlatmış olacak.